Cümleten selamlar arkadaşlar. Ben Serkan Yalkın. Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle S P K tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı herkes gördüyse yasal uyarımızı yavaştan kaldırıyorum. Cümleten selamlar, sevgiler diyerek yayınımıza başlayalım. Ee, evet, geçtiğimiz hafta Borsa İstanbul tarafında çok volatil bir hafta geçirdik. Yurt dışı borsaları tarafında çok çok negatif haftalardı. Bizde e, negatif bir hafta olmasına rağmen yine de e, volatil hareketler devam etti. Bankacılık endeksindeki e, geri gelişler bir miktar daha devam etti. E, bizde yan hisseler biraz iyiydi. Yan hisselerde bir hareketlilik oluyor. Ama bankacılık tarafı hala o istediğimiz tepki hareketini veremedi. Önümüzdeki hafta neler olabilir? O senaryoyu biraz konuşalım. Önümüzdeki hafta e, ilk olarak e, pazartesi günü bizim TÜFE, üfe verilerimiz gelecek. E, benim daha önceki senaryolarda kurgularım şöyleydi. Yani artık Eylül ayı itibariyle, yani şu gelecek enflasyon verisi itibariyle artık enflasyonun en tepe noktası görüleceği ve daha sonrasında enflasyon yavaş yavaş artık bundan sonra gerileyeceği yönünde kurgum vardı. Şimdi bu hafta, yani önümüzdeki hafta pazartesi günü gelecek enflasyon verisiyle birlikte artık o enflasyonun en üst noktalarını görmüş olacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonrasında hani enflasyonun geri gelmesini beklemiyorum ama e, hani enflasyon oranında e, daha düşük. Bu sene enflasyon yüzde seksen olduysa artık seneye iki bin yirmi üç senesinde yüzde otuz beşler, yüzde kırklar, yüzde otuz beşler, yüzde otuz kırk arası bir rakam olacaktır diye düşünüyorum. Hani kalıcı bir gerileme değil ama etkisi azalan bir gerileme göreceğiz. Yani etkisi azalan bir yükseliş göreceğiz enflasyonda diyelim. Ve artık analizlerimize yavaş yavaş geçelim isterseniz. Geçtiğimiz hafta yine gram altın tarafında analiz yapmıştık. Burada yükselen trend dediğimiz o orta vadeli yükselen trend aşağıya doğru kırıldı. Hareket genelde dolar T L bazlı oluyor. Bu arada enflasyon tarafı da dolar T L bazlı olduğu için bizde, yani dolar bazlı bir enflasyon yaşadığımız için dolar fiyatı hala yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Şimdi dolar fiyatları yukarıya doğru gittikçe enflasyon tarafının hani geri gelmesini beklemek, çok fazla geri gelmesini beklemek çok da mantıklı olmayacaktır diye düşünüyorum. Zaten e, gevşek para politikası kullanıyoruz. E, şu arada altın indirim, gevşek para politikası kullanıyoruz. E, bu durumla birlikte hani o para dolaşımını da eğer tamamen kapatır, yani burada e, ben Merkez Bankası tarafını biraz daha haklı buluyorum ama hani tabii herkes <laughs> kendine göre haklı. E, insanlar da enflasyon olmasını istiyor. Ben de istiyorum enflasyon olmasını ama bu sefer para dolaşımını hepten e, kapatırsak, yani o piyasada dolaşan parayı da faize doğru kaçırırsak bu sefer e, piyasalarda para dolaşmayacak ve hepten e, bir kitleme noktasına geliriz diye düşünüyorum. Şu an için e, gidilen politika büyüme politikası hala devam ediyoruz. Zaten e, Bu piyasalarda iki bin, iki bin sekiz yılından beri büyüme politikasıyla devam ediyoruz. Hala bu politikada devam ediyoruz. Bunu özellikle söyleyeyim. Ee, bu arada S P beş yüz, S P, S P beş Standard Poor's, e, S P tarafından kredi notu e, düşürüldü arkadaşlar. Döviz cinsinden. E, bununla ilişkili şöyle bir politik bir karar var. iki bin yirmi üç parlamento ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde Türk e, politika yapıcılar finansal ve piyasalar ve parasal e, piyasalar istikrar yerine büyümeye öncelik veriyor e, ifadeleri yer aldı deniliyor e, haberde. Açıkçası e, S P'yi pek fazla da bizim için önemli arz etmiyor. Yani bizim için pek fazla bir önemi yok. E, piyasalarımız için pek fazla bir öneminin olduğunu düşünmüyorum. Zaten e, tüm kredi notlarımız şu an çöp seviyede. Yani borsada zaten dolar bazlı baktığımızda borsamız da dolar bazlı çöp seviyesinde. O yüzden e, bizim için çok fazla bir anlam, önem ifade etmiyor. Biz kendi iş dinamiklerimize bakıyoruz. E, zaten e, döviz cinsinden biz e, borsalar tarafına şu an için bakamıyoruz. Çünkü döviz pozisyonu nezdinde zaten çöp konumdayız. O yüzden e, bizi pek fazla ilgilendiren bir haber yine değil açıkçası. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Neyse biz gelelim gram altın tarafına. Piyasayı da çok fazla yorumlamak istemiyorum. <laughs> E, haberleri daha doğrusu çok fazla yorumlamak istemiyorum. Şimdi gram altın tarafı e, burada bir trend kırılımı var dedik. Orta vadeli aşağıya doğru bir trend kırılımı var. Ağırlıklı ortalamaların altında geziyor dedik. Tekrar bir tepki hareketi oldu. O dokuz yüz elli bölgelerinden e, gramda yukarıya doğru bir hareket oldu. İşte döviz bazlı bir e, hareketin eseri bu da. Yoksa onsta e, çok öyle amşam ciddi hareketler yok. Ons tarafına şöyle geçmek istiyorum. Ons tarafına bakıldığında hani ons tarafı bin altı yüz seksen sekiz bölgesini, hatta bin altı yüz doksan bölgesini yukarıya doğru kıramadı. E, kıramamakla birlikte hani hala o bölgelerin altında işlem görüyor ama e, gram altına baktığınızda gram altın yukarıya doğru devam ediyor. İşte bu da e, gram altına doların etkisinden dolayı dolar da e, yukarıya doğru gidişat hala devam ediyor. Ben gram altında hala negatifim. Ha, onsa e, yani ons tarafı eğer bin altı yüz doksanların üstünde bir hareket yapar, bin altı yüz doksanların üstünde bir kalıcılık oluşturursa e, tekrar ons tarafında, yani ons bazlı olarak e, gram altın tarafına pozisyon denenebilir. Orada artık e, hangi bölgeler olur? Tahminimce tekrar şu yeşil trend bölgesinin üst taraflarında kaldığında diyelim ona. Yani bin lira üstü kapanışlarda artık tekrar pozisyon aktif bir şekilde devam eder diye düşünüyorum. Orada zaten bir trend kırılımı da büyük ihtimalle oluşacaktır. Kısa trendlerde yukarıya doğru bir kırılım oluşacaktır diye düşünüyorum. Yani bin lira üstü kapanışlar veya üstü kalıcılık olursa gram altın tarafına tekrar bir pozisyon alınabilir. Ama orada da artık e, bir ons bazında da bakılması gerekiyor. Yani ons bazında da bin altı yüz doksan bölgesinin üstünde kapanışlar yapması gerekiyor ki hem onstan güç alsın hem de e, dolar T L'den güç alsın ve e, gram altın tarafı yukarıya doğru ivmelensin şeklinde düşünülmeli e, diye düşünüyorum. E, ons tarafı açıkçası o bin altı yüz doksan bölgelerin üstünde kapanışlar yapmadan gram altında pozisyonda düşünmüyorum. Dolar T L'ye gelecek olursak dolar T L tarafı e, bu kısa dolar T L'de ağırlıklı ortalamamız dokuz günlük ağırlıklı ortalama. Fark ediyorsanız e, şu günden itibaren hatta ve hatta şuradan itibaren yani o yirmi iki sıfır yedi sıfır beş sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihinden itibaren e, dolar T L tarafı ağırlıklı ortalamasının üstüne geçti ve günlük kapanışlarda hiç ağırlıklı ortalamasının altında kapanış vermedi arkadaşlar. Sürekli ağırlıklı, ağırlıklı ortalamanın aşağısına iğne doğru iğne hareketleri yapsa dahi, yani aşağıya doğru bir geri geliş olsa dahi toparlayarak ağırlıklı ortalamanın üstünde kalmayı sürekli başardı, başarmaya devam ediyor. Önemli bir bölge var demiştik. Bu önemli bölge on sekiz, on sekiz otuz sekiz, on sekiz otuz beş, on sekiz otuz sekiz bölgesiydi. O bölge yukarıya doğru kırıldı. Artık dolar T L tarafında geçtiğimiz haftada söylediğim gibi kritik bölgelerdeyiz. Yani buradan e, hani negatif bir haber, negatif bir e, algı oluşturulursa dolar T L'de tekrar e, çok daha hızlı bir yukarı trend de görebiliriz. Ama burada Merkez Bankası ara ara dolar T L'ye müdahale ediyor diye düşünüyorum. E, bakıldığında ama hala ağırlıklı ortalamanın üstünde pozitif konumda. Ben dolar T L yatırımını sevmiyorum. Dolar T L tarafına da yatırım yapmıyorum. Benim borsalarda ben daha iyi paralar kazanıldığını düşünüyorum. Ben kendim de borsalar tarafında daha iyi kazançlara ulaşıyorum. Yani doların getirisini geçtiğim için dolar T L'ye pek yatırım aracı olarak bana cazip gelmiyor. Tabii burada insanların kararları, herkesin kararı kendine göre, sizler de bir karar verebilirsiniz. Ama benim dolar T L tarafında herhangi bir pozisyon açma gibi bir durum söz konusu değil. Ama bakıldığında yukarı doğru ivmenin hızlanarak devam edileceği devam edileceği görülüyor. Eğer bu şekilde devam edersek arkadaşlar, bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Gelelim e, DAX tarafına. DAX tarafı geçtiğimiz haftada dediğim gibi e, artık e, hani şu on iki bin dört yüzlerin altı kapanışlar stop olur demiştik. Onun altına da bir kapanış yapmıştı geçtiğimiz hafta e, son cuma günü. Akabinde e, negatif seyirler devam ediyor. Burada e, ilk destek olarak şu bölgelerden bir toparlama gelmiş. on bir bin dokuz yüz bölgesinden hafif bir toparlama hareketleri var. Orada bakarsak bir iki gündür orada bir yatay oluşturmuş ve orada yukarıya doğru hareketlenmek istiyor. Ancak benim görüşüm şu yönde: artık ağırlıklı ortalamanın üstünde kapanışlar olmadan, yani şu bölgenin üstünde kapanışlar olmadan, iki bin dört yüzlerin üstünde kapanışlar olmadan ben DAX tarafında pozitif pozisyona pozitif bir pozisyon düşünmemek gerekli diye düşünüyorum. Ee, hani geri gelirse geride artık on bir bin on bir bin beş yüz doksan seviyeleri var. on bir bin altı yüz de diyebiliriz ona. on bir bin altı yüz seviyeleri var. Hani o on bir bin altı yüzlerde kaybedilirse biraz daha sıkıntılı bölgeler gündeme gelebilir. on bir bin iki yüz, on bir bin iki yüz elli bölgeleri de gündeme gelebilir. Şu an için bakıldığında hala ağırlıklı ortalamanın altında ve negatif konumda olduğunu görüyoruz. Ama e, buralarda sanki böyle bir destek çalışması yapmış. Tahminimce pazartesi salı günü bir e, ağırlıklı ortalamaya kadar tepki hareketi, hatta o iki bin dört yüz bölgelerine kadar bir tepki hareketi. Artık orada bir bakacaklar. E, iki bin dört yüz, on iki bin dört yüzlerin üstünde kalıcılık olacak mı olmayacak mı? Olursa e, tekrar pozitif, pozitif pozisyona geçebilir ama ben pek geçeceğini düşünmüyorum şu ara. Çünkü biraz e, negatif gidiyor. Hem e, Avrupa tarafı hem de e, Amerika tarafı da çok hayra alamet hareketler etmiyor. Bunu da özellikle belirteyim. Ama yine de orada sanki bir dip oluşturma pozisyonları var gibi DAX tarafında da dikkatli hareket etmekte fayda var. En azından ağırlıklı ortalamaların üstüne geçmeden e, net pozisyon almamak gerekli diye düşünüyorum. Şimdi gelelim S P beş yüz tarafına. S P beş yüz tarafı yine burada da geçtiğimiz hafta negatif süreç devam ediyor diyorduk. Şöyle haftalık grafiklere bakarsak bir, iki, üç haftadır çok ciddi bir şekilde geri gelen S P beş yüz tarafı görüyoruz. Geçtiğimiz bir, iki, üç haftada çok daha ciddi geri hareketler vardı. Bir hafta bir toparladı. O trend desteğinden yukarıya doğru acaba döndü mü dedik. Dönmedi. Tekrar aşağıya doğru geri geliş daha hızlı bir şekilde devam etti. üç bin altı yüz kırk bölgeleri çok önemli bölgelerdi. O bölge de aşağıya doğru kırıldı ve haftalık kapanış çok negatif bölgede oldu. Bakıldığında yani şöyle bir bakıyorum, hiçbir pozitif tarafı yok. Artık bundan sonra destek bölgeleri de hani aşağıda üç bin beş yüz elli bölgeleri güzel bir destek. Daha altında üç bin dört yüz bölgeleri, hani en alt bölgelerde üç bin iki yüz kırk bölgeleri çok güzel destek olarak duruyor S P beş yüz tarafında ama hala burada da ağırlıklı ortalamanın üstünde kapanışlar yapmadığı sürece ben pozitif pozitif pozisyona geçmeyi düşünmüyorum. S P beş yüz tarafında yani pozitif olarak düşünmek istemiyorum. Veya şöyle kurgulanabilir. Artık şu yatayın üstüne geçerse pozitif senaryolar düşünülebilir. O da üç bin altı yüz elli bölgesi yapıyor. Yani bu üç bin altı yüz bölgesinin altında aşağıya doğru volatilitenin sert olabileceği gibi hani üste doğru eğer hareket edip üç bin altı yüz elli bölgesinin üstünde de e, volatil hareketler, yukarıya doğru volatil hareketler olabilir. Ama şu an için hala negatif süreç devam ediyor gibi duruyor. S P beş yüz tarafında da bunu da özellikle belirteyim. Özellikle üç bin altı yüz kırk bölgelerinin üstünde kalışlar, üstünde kalıcılık, kapanışlar olmadığı sürece negatif süreçte devam edecek gibi duruyor. Amerika tarafı da. Gelelim Borsa İstanbul yüz endeksine. Borsa İstanbul yüz endeksi tarafında şöyle görece olarak baktığımızda geçtiğimiz hafta üç bin üç yüz elli bölgelerinden, üç bin üç yüz elli üç bin üç yüz otuz bölgelerinden bahsediyordum. Ağırlıklı ortalamalar hatta biraz daha aşağı gelir, üç bin üç yüz yirmi bölgeleri diyordum. O bölgeler geçtiğimiz hafta bir türlü kırılamadı.
Ee, özellikle pazartesiden sonra, yani salı günü bir üç bin üç yüz yirmi denemesi yaptık. Ee, ama orada artık bir yataya kafa attı. Yani o ağırlıklı ortalamaya bir kafa attık. Tekrar e, geriye geliş hızlı bir şekilde devam etti. Çarşamba günü hafif bir geri geldik. Perşembe günü e, çok ekstra bir geri geliş oldu. Onun e, sebebi hem vade sonunun yaklaşmış olması hem de e, vadeli otuz tarafında bu grafiği anlatacağım. E, şimdi bakıldığında hala Borsa İstanbul yüz endeksi tarafında negatif bir grafik var. Hala ağırlıklı ortalamaların altında ve negatif pozisyondayız. Şimdi böyle durumlarda ne yapmak gerekiyor? Ne düşünmek gerekiyor? Vallahi arkadaşlar şu an için elli günlük ağırlıklı ortalama civarındayız. Yani bu elli günlük ağırlıklı ortalama civarındayız. Ya buralardan hani toparlanacağız tekrar, e, şu üç bin iki yüz ellilerin üstünde kapanışlar yapacağız. Pozitif bölgeye geçeceğiz. E, burada güzel bir yukarı doğru tepki hareketi devam edecek. Veya artık bu iki bin, e, üç bin iki yüz bölgeleri diyelim ona. Şöyle şey pardon üç bin yüz yirmi üç bölgeleri diyelim ona. üç bin yüz yirmi üç bölgelerinin de altında kapanışlar gelirse burada yüz günlük ağırlıklı ortalamaya doğru daha da sert geri gelişler gözlemleyebiliriz piyasalarda. Ama bakıldığında bankacılık endeksi tarafında hani satışlar baya baya artık orada e, durduruldu diyebilirim. Vade sonu olması nedeniyle oradaki satışlar baya baya toparlandı. O pozisyonlar kapatıldı vesaire. Yani orada bir hani süt liman olmasa da bir kısmı olarak satışları yavaşlattılar. E, satışlar yavaşladı. Şu an için çok çok da negatif bir pozisyon gözükmüyor. Hani elli günlükten muhtemel olarak yukarıya doğru bir tepki hareketi yapacağız gibi duruyor. Yani önümüzdeki artık e, hafta yukarıya doğru bir tepki hareketi e, görülecek gibi düşünüyorum ben. Ama şu bölge dediğim gibi önemli olacak. üç bin yüz yirmi üç bölgesi, üç bin yüz yirmi, üç bin yüz yirmi üç artık e, ne derseniz o bölge çok önemli bir bölge olacak diye düşünüyorum. Ama e, buraları da eğer tutmazsa, yani elli günlük ağırlıklı ortalamadan dönemezsek ben e, şu yüz günlük ağırlıklı ortalamaya kadar, hani şu bölgelere kadar ciddi satışlarına gelebileceğini düşünüyorum. iki bin sekiz yüz kırk bölgelerine kadar. E, tabii burada biraz dünya endeksleriyle de e, kolerize hareket edeceğiz gibi son dönemdeki o dünya endekslerinin geri gelişine biz de ayak uydurduk. E, işte o S P beş yüz tarafındaki, DAX tarafındaki geri gelişlere şu an son düşüşte biz de ayak uydurmaya çalışıyoruz. Onlarla birlikte e, hareket etmesek de, hani onlardan bir tık daha iyi hareket etsek de <laughs> T L bazında, dolar bazında hiç söylemiyorum. T L bazında onlardan bir tık daha hareket, iyi hareket etsek de yine de bizi de zorlayan bir süreç e, var. Şimdi bankacılık endeksinde negatif pozisyonlar hala devam ediyor. Hala orada bir tepki hareketi gelmedi. E, açıkçası bu hafta yine dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Geçtiğimiz hafta vade sonuydu. Hem hafta sonu hem ay sonu hem e, vade sonu hepsi üst üste geldi. Perşembe günkü oluşan, şu an vadeli otuz tarafının grafiğini açtım. Perşembe günkü oluşan o e, grafik. Aslında şu bizim o trend çizgimiz vardı. Geçtiğimiz hafta özellikle e, anlattım. Hani şu trendin aşağısına doğru bir kayış olursa, yani şu trend eğer kırılırsa ciddi sert satışlar gelebilir diye <laughs> geçtiğimiz hafta özellikle de uyardım. E, yani kesinlikle bu trend aşağıya doğru kırıldığında stop olmak gerekiyordu arkadaşlar. Ve o trend kırıldığında çok ciddi geri gelişler oldu. Burada vadeli otuz tarafının grafiği biraz daha aktif çalışıyor. Borsa İstanbul yüz endeksinin grafiği biraz daha bozuldu ama vadeli otuz tarafının grafiği, yani trend aşağıya doğru kırıldığında reaksiyon verdi. Reaksiyon vermesiyle birlikte yani çok sert satışlar geldi. Ardından e, Perşembe günü tekrar bir toplasak da e, Cuma günü <clears throat> Cuma günü bunun e, teyidini bize verdi vadeli otuz tarafı. Yani bakıldığında şu an için negatif bölgede kapattığımız e, hala gözlemleniyor. Vadeli otuz tarafında hala negatif bölgelerdeyiz. Fark ediyorsanız yani e, şuradan itibaren o bankacılık endeksindeki yoğun düşüşler başladığından itibaren kırmızı bölgeye geçmiş ve hala kırmızı bölgede devam ediyoruz. Ağırlıklı ortalamalar tarafında. E, burada da hala elli günlük ağırlıklı ortalamayı kaybetmemeye çalıştık. elli günlük ağırlıklı ortalamamız üç bin beş yüz yirmi bölgesinde. Bir altında e, üç bin dört yüz seksen bölgesinde güzel bir yatay destek var. O destek e, hani bir, iki, üç, üç defa e, çalıştığı gözlemleniyor. Burada da artık elli günlük ağırlıklı ortalama önemli. Yatay destek bence daha önemli. üç bin dört yüz seksen bir bölgesi, üç bin dört yüz seksen bölgesi daha da önemli. Bu bölgeyi de kaybedersek burada da e, hani yüz günlük ağırlıklı ortalamaya kadar ilk etapta çok sert bir satış olabileceğini düşünüyorum. Ama şu an için böyle bir durum söz konusu değil. E, bunu da izleyip görmek lazım. üç bin dört yüz seksen altına doğru eğer kaymaya devam ederse biraz daha çekilip tekrar e, şöyle piyasaları izlemek gerektiğini düşünüyorum. Vadeli otuz tarafında da e, genel olarak negatif e, bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Dünya hem dünya borsalarında hem Türkiye tarafında bir negatif e, süreç var. Bunu da özellikle bildirmek istiyorum. Bitcoin tarafına bakıldığında şöyle haftalık grafiklerde açtım. Bitcoin'de e, o M A C D kırılımı olduğu günden itibaren, yani M A C D'nin yukarıya doğru döndüğü günden itibaren e, Bitcoin tarafı ne yukarıya gitmek istiyor ne de aşağıya gelmek istiyor. Böyle yatayda e, insanları bezdirecek, bıktıracak hareketler yapmaya gayret ediyor. E, bakıldığında M A C D şu an için e, bir kırılım olmuş. Normalde Bitcoin tarafının yukarıya doğru hareketlenmesi lazım ama bu da biraz dünya borsalarıyla polarize çalışıyor. Yani Bitcoin tarafı da dünya borsalarıyla biraz polarize. Özellikle e, yani Amerika tarafında Nasdaq tarafıyla e, polarize çalıştığını söyleyebilirim Bitcoin'in. Yani burada da artık on sekiz bin yüzler aşağıya doğru kırılmadıkça e, long pozisyonda durmak gerekli diye düşünüyorum. Ama on sekiz bin yüzler aşağıya doğru kırılırsa burada stoplayacaksınız, hiç e, gerek yok. Devam etmeye şeklinde düşüneceksiniz. Bakıldığında çok da negatif değil. Sanki yani buralar artık dip bölgeleri diye düşünüyorum ama hani e, tekrar bir on sekiz bin yüzlerin altına doğru eğer hareketlenme olursa da e, ciddi bir geri geliş tekrar gündeme gelebilir diye düşünüyorum. O yüzden E, şu ara bence Bitcoin tarafları da biraz izlenmeli diye düşünüyorum. Zaten piyasa çok volatil. Özellikle riskli varlıklarda çok daha e, volatil hareketler görebiliyoruz. Yani bizim e, Borsa İstanbul gibi bir piyasada veya işte S P beş yüz tarafında, DAX tarafında bile çok çok volatil günlerden geçtiğimiz e, dönemlerdeyiz şu an. Çok volatil e, günlerden geçiyoruz. O dönemlerdeyiz. Yani daha da riskli varlıklarda işlem yaparak bu volatilite, risk işten daha da açmanın pek fazla lüzumatı yok diye düşünüyorum. Ama genel olarak piyasalara bakıldığında, yani Borsa İstanbul tarafına bakıldığında bizde belki bankacılık endeksi tarafı biraz e, şu an için teknik görünüm açısından biraz sıkıntılı gibi dursa da genel olarak bakıldığında e, yan kağıtlarımızda da ciddi hareketler oluyor. Özellikle enerji sektörü, enerji sektörü tarafında ciddi bir hareketlilikler e, gözlemleniyor arkadaşlar. Bunu da özellikle belirteyim. Şimdi gelelim genel toparlamaya. Gram altın tarafı ağırlıklı ortalamanın üstünde pozitif konumda diyebiliriz. Ons tarafı ağırlıklı ortalamasının altında negatif konumda. Dolar T L ağırlıklı ortalamasının üstünde pozitif konumda. DAX endeksi ağırlıklı ortalamasının altında negatif konumda ama orada sanki bir dip oluşturuyor gibi hissediyorum. S P beş yüz tarafı ağırlıklı ortalamasının altında negatif konumda. BIST yüz endeksi ağırlıklı ortalamasının altında ve negatif konumda. Vadeli otuz tarafı ağırlıklı ortalamasının altında ve negatif konumda. Coin tarafı ağırlıklı ortalamasının altında ve negatif konumda şeklinde e, bugün yani bu hafta e, kurgulamayı yapalım. Açıkçası piyasalar bu hafta yine negatif hareketler devam edecek gibi bir e, durum söz konusu. Ama yine de dikkatli bir şekilde piyasaları takip etmek lazım. Özellikle hisse bazlı hareketler oluyor arkadaşlar. Hisse bazlı gerçekten ciddi hareketler oluyor. Hisse bazlı bakmaya çalışın. E, elinizdeki hisse gerçekten uygunsa e, hani geri gelişler sizler için ciddi fırsatlar yaratır. Pozisyonunuzu arttırmaya odaklanacaksınız. Eğer elinizdeki hisse çok yüksek e, F K oranlarıyla fiyatlıyorsa, beklentisi de yoksa orada artık e, hissenizin yarısını stoplayıp yarısı yarısıyla devam etme şeklinde de yapabilirsiniz. E, burada artık strateji belirlemeniz gerekiyor. E, borsalar tarafında ben yani bizim Borsa İstanbul yüz endeksine çok çok da böyle efsane geri gelişler beklemiyorum. E, şu F K analizine de hemen yapıp daha sonrasında yayını kapatayım ben. Şimdi F K analizinde biz altı F K'ların altında ben Borsa İstanbul tarafı bedava olarak yorumluyorum. Yani altı nokta yirmilerin altında bedava olarak yorumluyorum Borsa İstanbul tarafını. altı nokta yirmilerin üstüne doğru eğer hareketlenme olursa burada işte sekizlere kadar ucuz konumunda. sekizlerin üstünde on birlere kadar, on bir on ikilere kadar normal fiyatlamalar, artık on ikinin üstü agresif fiyatlamalar şeklinde kurgulanabilir. Ama bakıldığında biz şu an altı F K'nın da altındayız. Yani o altı nokta yirmi F K'ların altındayız. Önümüzde artık bilanço dönemi var. O bilanço dönemine odaklanacağız. Büyük ihtimalle bilançolar güzel gelmeye devam edecek diye düşünüyorum. E, güzel gelmeye devam ederse burada e, F K oranında da tekrar o ciddi, e, çok ciddi uygun seviyeleri görebiliriz. E, Bunu görmemek için ne yapmak lazım? Bunu görmemek için fiyatları e, belki orada fiyatlara müdahale edebilirler. Fiyatları yukarıya doğru atıp e, daha sonrasında o gelen bilançolarla birlikte e, F K oranında bir ayarlama yapabilirler diye düşünüyorum. Tabii bunlar sadece düşünce. Belki yurt dışı tarafından pozitif şekilde ayrılabiliriz. E, bu hafta özellikle bunu da belirtmek istiyorum. E, yavaş, yayını yavaştan e, sonlandırıp artık e, sözü sizlere bırakayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Saygılar arkadaşlar. Hoşça kalın.